Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle geldim. Sizlerle birlikte Instagram Plus kurulumunu ve özelliklerini inceleyeceğiz. Açıklamalar kısmına sizinle birlikte ben de tıklayacağım. Bir saniye. Karşınıza böyle bir sayfa gelecek. 5 saniye bekleyelim. Devam et dedikten sonra açılan sekmeyi kapattım. Geri tuşuna bastım şu anda. Evet, istediğimiz sayfaya geldik arkadaşlar. Instagram Plus son sürümün üzerine tıklayacağım. Az önce ne oldu? Bağlantıyı indir diyorum arkadaşlar. Ben daha önce indirdim. Ama sizin için tekrar indiriyorum. Ben bu kısmı kapatayım. İndirdiğim zaman geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram Plus'ımız indi. Telefonumuzun dosyalarım kısmına geliyorum. İndirilenlerden Instagram Plus son sürümü yükle diyoruz. Yükleyelim. Arkadaşlar burası birazcık uzun sürebilir. Bu yüzden çıkmayın, biraz bekleyelim. Ve beklerken söylemek istediğim bir şey var. Normal Instagram'ınız kalabilir telefonunuzda. Bir sıkıntı olmaz. İkisini aynı anda kullanabilirsiniz. Aç diyelim. Şimdi gelelim özelliklere. Arkadaşlar kaydedilenler kısmının yanında artık istediğiniz fotoğrafları, videoları indirebiliyorsunuz. İstiyorsanız gösterebilirim. Şu anda indirme başladı diyor. Ve şu anda evet galerime kaydedildi. Şu anda 3 tane fotoğrafımız var arkadaşlar. Mesela ben burayı indirmeye bastığım zaman 3 gönderinin hepsini indir var. Ya da seçtiğim bu gönderiyi sadece bu gönderiyi indir de diyebiliriz. Buradan çıkalım. Devam edelim arkadaşlar. Mesela hikaye indirme var arkadaşlar. Şimdi size bir de hikaye indirme göstereyim. Tabii arkadaşlarımı <laughs> göstermeden. Çünkü biraz reklama giriyor. Ya da Ankara mizaha girelim. Buradan herhangi bir hikayeyi, burası şu anda videoda sanırsam ya da hikaye tam olarak ben de bilmiyorum. Hikaye mesaj gönderin orada 3 noktaya basıyoruz ve indirebiliriz. Arkadaşlar bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Bir canlı yayın başladığında mesela herhangi birinin canlı yayını baştan sona kadar kaydedip indirebiliyorsunuz. Bu özelliğimiz de var. Şimdi de bahsetmek istediğim mesela bu bir Ankaralı olarak <laughs> Ankara mizah sayfasına. Arkadaşlar buradaki videomuzu mesela video var mı acaba? Ya da herhangi şuradan bir video seçelim. Bu olmaz.
Mesela bir saniye göstermeye çalışıyorum. Evet, yukarıda saniye belirleme yeri var arkadaşlar. Yani istediğiniz saniyede başlayabiliyorsunuz. Şu şekilde mesela ben şu an 00'dayım. Üzerine basıyorum arkadaşlar. Böyle 0, 20, 25'e geldim. Video ilerledi ve bu şekilde de izleyebilirsiniz. Şimdi profilimize gelelim arkadaşlar. Yukarıdaki 3 noktaya tıkladım. Gelişmiş ayarlara geldim. Buradaki tüm ayarları kendiniz inceleyebilirsiniz. Öncelikle gizlilikten başlıyorum. <laughs> Hikayeleri gördüğümü, mesajları gördüğümü yazıyor belgesini gizleyebiliyorsunuz. Ama ancak sadece bu uygulamayı kullanırken olacaktır. Normal Instagram'ınıza geldiğinizde bu seçtiğiniz ayarlar geçerli olmayacaktır. Bunu da altını çizmek istiyorum. Genel modlara geldiğimizde arkadaşlar yine burada birbirinden farklı ayarlarımız var. Tabi siz bunu kendinize inceleyebilirsiniz. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Takibi bırakanlar botu var arkadaşlar. Bunu izlemeyi, takip bırakanlar izlemeyi etkinleştirdi diyebilirsiniz. Kontrol ayarlarını değiştirebilirsiniz. Takipçi listesini güncelleyebilirsiniz. Takip etmeyenler listesi şu anda ıssızmış. <laughs> Biz de bunu öğrenmiş olduk. Ama ileride takip etmeyenler listesine ekleneceğini umuyorum. Görünüm tercihleri var arkadaşlar. Hikayeleri devre dışı bırak vesaire vesaire. DM butonunun üstte taşı var arkadaşlar. Tabi bu da sizin dilediğiniz şekilde şekillenecektir. Buradan dil seçebilirsiniz arkadaşlar. Yine buraları araştıra inceleyebilirsiniz. Benim videomda anlatmak istediklerim bu kadardı. Videomu like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.